Merhaba, bu derste cout ifadesiyle yazdırdığımız şeyleri daha kolay bir biçimde yazılışını ve bazı işlemleri daha kısa olarak nasıl yazabileceğimizi göreceğiz. Her zamanki gibi iostream paketini programa alarak başlıyoruz. Geçen derste gördüğümüz gibi using namespace std dediğimiz takdirde bu std paketinin bütün işlemlerine erişebilir olacağız. Daha sonra int main diyoruz. Ve programımızı bu iki küme parantezi arasında yazacağız. Öncelikle cout diyeyim ve merhaba yazalım. Daha sonra da hoş geldiniz. Hatırladığınız üzere programın kapanmaması için direkt herhangi bir kullanıcıdan değer alıp onu bir yere koymam gerekiyordu. Onun için de bir int x oluşturayım ve en son burada kullanıcıdan bir girdi bekleyeyim. Derleyelim. Burada bir hata aldık şu an. Evet, orada bir bug varmış programla ilgili. Çalıştırdığımızda merhaba, hoş geldinizi yazılmış olarak gördük. Şimdi bu şekilde her yazdıracağım şey için ayrı bir cout yazarsam program gerçekten iyice kalabalıklaşacak. Sadece böyle değil, yüzlerce merhaba, hoş geldiniz yazdığımızı düşünelim. Derleyip çalıştırdığımızda aynı işlemi yapıyoruz fakat birçok defa cout'u tekrarladım. Cout'ları tekrarlamamak için tek bir cout kullanarak işlemleri yapmak için ilk cout'tan sonra merhaba dedim ve hatırlarsanız cout'a bu okları kullanarak bir şey gönderiyordum. Ve sağ taraftaki ifadeyi cout'a gönderiyordum her seferinde. Bu okları tekrar koyup hoş geldiniz yazarsam tırnak içerisinde tabii ki ve en sonda noktalı virgülü unutmuyoruz. Şimdi cout'a merhabayı gönderiyoruz. Merhaba gönderildikten sonra, yani bu işlem olduktan sonra programda şöyle gibi düşünebilirsiniz. Okların sağ tarafında hoş geldiniz kalmış olacak ve hoş geldinizi de cout'un içerisine gönderecek. Cout da tabii ekrana yazdırıyordu. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani tek bir cout kullanarak Burada bir dizi şey yazdırabiliyoruz. Şimdi derleyip tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aynı şey yapmış bulunduk. Şimdi diyebilirsiniz ki buna ne gerek var ya? Ben tek bir tırnak içinde boşluk yazar, merhaba hoş geldiniz yazardım diyebilirsiniz. Şu an yaptığımız işlem için haklısınız. Yine aynı şekilde yazardık. Fakat şöyle bir şey olsaydı. X'i diyelim en başta oluşturduk. Cout diyerek kullanıcıdan bir x girmesini istiyoruz. Noktalı virgül. Daha sonra cin ile bu değeri x'in içine yerleştiriyoruz. Ve kullanıcıdan aldığım bu x değerini ben merhaba ile hoş geldinizin arasına yazdırmak isteseydim, buraya bir diyerek x yazalım bakalım ne olacak. Tırnak içerisine x yazdım. Tırnak içerisinde yazdığım ifadeler hatırlıyorsanız olduğu gibi ekrana yazılacağı için merhaba x hoş geldiniz şeklinde bir şey görmem gerekiyor. Şimdi program başladı. X için yer ayrıldı. X değeri giriniz diyor ve benden bir girdi bekliyor cin ile alıp x'in içine yerleştirmek için. 10 yazayım. Merhaba x hoş geldiniz yazıyor gördüğünüz gibi. Tırnak içerisindeki ifade aynen yazıldı. Ve ben burada x yerine benim x'e verdiğim değerin olmasını istiyorum. Bunu yapmak için merhabadan sonra tırnağı kapatıp ayrı bir değer olan x'i gönderdik. Hatırlarsanız değerin içeriğini yazdırmak istiyorsam, yani bu int x'in içeriğini yazdırmak istiyorsam tırnaksız direkt kendi adını yazıyordum. Daha sonra ise tırnak içerisinde tekrar hoş geldiniz yazıyorum ve noktalı virgülle bu statement'ı bitiriyorum. Şimdi tekrar derleyip çalıştıracak olursak x değeri giriniz. Bir x değeri girdim. Gördüğünüz gibi merhaba 45 hoş geldiniz yazdı. Merhabayı gönderdi cout'ta. Daha sonra x değerini gönderdi. Ve en sonunda hoş geldinizi gönderdi. Gördüğünüz üzere x'i yazdıktan sonra direkt hoş geldinize geçtiği için bir boşluk bırakmadı. Arada boşluk olmasını istersek hoş geldinizin, yani bu tırnak arasındaki ifadenin başına bir boşluk bırakabiliriz. Tekrar çalıştırdığımızda x değeri girdikten sonra gördüğünüz gibi daha düzgün bir şekilde yazıldı.
Bir önceki derslerden if'i tekrar edecek olursak, if ve boolean değerlerini bir tekrar edelim. Şimdi boolean olan karşılaştır adında bir tane değişken oluşturdum. Yani bir şeyi karşılaştıracağız. Ve doğru veya yanlış olduğunu bu boolean değerinin içerisine gireceğiz. Ve ona göre bir işlemler yapacağız. Mesela bunda x ve y adında iki farklı sayı değerimiz olsun, integer. Ve biz ekrana tırnak içerisinde cout'la x ve y giriniz yazalım.